Sen babam yüzünden boşanmaktan vazgeçtin. Niye söylemedin bana?
Söylemek zorunda mıyım?
Evet, söylemek zorundasın.
Allah Allah, niye? Ne değişecekti söyleseydim?
Sen şimdi ciddi ciddi boşanmak istiyorsun. Ama sırf babam istemediği için boşanmıyorsun. Doğru mu?
Aynen öyle.
Yani sen benimle evli kalmak istemiyorsun.
Ne oldu ya? Günümüzün konusu bu mu şimdi? Yeni konumuz bu mu? Telefonum çalıyor.
Bırak şimdi telefonu, soruma cevap ver. Sen gerçekten beni istemiyor musun?
Niye soruyorsun sen bunu bana? Hem senin umurunda mı ki?
Basit bir soru sordum sana.
Ne fark eder ki senin için? Çok mu üzüleceksin öyle olursa? Telefonuna baksana.
Sen benden çoktan vaz mı geçtin?
Ay takılmış plak gibi sorup durma, deli misin nesin? Hem sana ne ki? Sen beni istemiyorsun ki zaten. Ben seni istemişim istememişim ne fark ediyor senin için? Evet, baban istiyor diye boşanmadım. Tamam mı? Konu bu kadar net yani. Kurcalama.
Doğru. Bir önemi yok. Sen de zorla evli kal benim gibi de. Gör bakalım nasıl bir acı. İnsan neler çekiyor bir anla.
Yaşayıp göreceğiz bakalım Ömer Bey.
Pazartesi akşamlarının ilgiyle izlenen dizisi Ömer, yayınlanan son bölümüyle yine milyonları Star ekranında buluşturdu.
Ömer beni istemiyor. Benim de bir gururum var. Ben de dayanamıyorum artık. Bizim için en hayırlısı boşanmak.
Yanılıyorsun kızım. Boşanırsan biz bu Ömer'i mumla arayacağız. Çok daha kötü olacak.
Ne olacak peki böyle?
Haklısın. Çok haklısın hem de. Ama olacak. İnan bana olacak. Sebat etme zamanı. Zaman her şeyin ilacı kızım. Onun asıl derdi senle olsa inan bana ses etmeyeceğim. Israr da etmeyeceğim. Tamam diyeceğim.
Derdi benimle değilse kiminle?
Kendiyle.
Reşat her ne kadar oğlunun içinde olduğu zor durumdan ancak Gamze'nin varlığıyla kurtulabileceğini düşünse de bu hiç de kolay olmayacak.
Yok Ömer, bu sen olamazsın. Ben inanmıyorum.
Buyum ben bu. Bunu hepiniz kabul edin artık. Sen, madem beğenmiyorsun beni, neden boşanmadın benden? Neden evet demedin de kurtulmadın benden? Neden hayatına yoluna devam etmedin sen?
Çünkü Gamze'den boşanmamasını ben istedim. O boşanmak istiyordu. Israrcıydı da. Ben caydırdım onu.
Gamze'den boşanmamasını isteyen benim, ben.
Sen mi?
Evet, hala da rızam yok boşanmasına.
Sen bana bunu niye yapıyorsun baba? Sen görmüyor musun benim ne halde olduğumu?
İşte tam da bu yüzden yapıyorum.